Kısa adı DUYKON olan Dünya Yozgatlılar Konfederasyonu üyesi Bayern Yozgat Dernekler Birliği çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürüyor. BayDeBir Yönetim Kurulu üyesi ve Teşkilatlanmadan sorumlu Başkan Dağaslan Kılıçarslan ve Birlik Sekreteri Şükrü Uçar, Türkiye Cumhuriyeti Münih Başkonsolosluğu Eğitim Ateşesi Mustafa Çakır'ı makamında ziyaret etti. Yapılan çalışmalar ve önümüzdeki süreçte yapılması planlanan programlara ilişkin işbirliğinin gündeme geldiği ziyarette konuşan Teşkilatlanma Başkanı Dağaslan Kılıçarslan, Eğitim Ateşemiz Mustafa Çakır Bey bizi çok sıcak karşıladı. Geçen sene hizmete başlayan Bayern Yozgat Dernekleri Birliği Derneğimiz hakkında bilgiler verdik. Yapacağımız kültürel eğitim çalışmaları hakkında da ateşemizden yardımlarını istedik. Sayın Mustafa Çakır da her türlü eğitim ve kültürel hizmetlerimizde bize destek olacağının sözünü verdi dedi. Kılıçarslan, pandemi sonrası açılışını yapacakları dernek binasında kültürel eğitime ağırlık vereceklerini sözlerine ekledi.